Evet sevgili arkadaşlarım, tekrardan merhabalar. Üçüncü ünitenin ikinci videosunda tekrar karşınızdayım. Bugün ise göreceğimiz konular veri türleri arkadaşlar. Bilgisayarda bilişimin herhangi bir alanında işlem yapmak için kullandığımız argümanlara kısacası veri diyoruz arkadaşlar. Veriler bilgisayara girmeden önceki hali işlenmemiş veridir. Bilgisayara girdikten sonraki o işlenme aşaması ve ekrana çıktı olarak gelen verilerse arkadaşlar işlenmiş veridir. Bir daha söyleyeyim, bu önemlidir. Bilgisayara giren veriler arkadaşlar ham veridir. Ekranda çıktı olarak gelen veriler ise işlenmiş veridir. Şimdi bizim verili programlamada yapabilmek için bilmemiz gereken kavramlardan bir tanesi veri türleri arkadaşlar. Veriler üçe ayrılır. Sayısal veri birincisi, ikincisi alfanümerik, diğer ismiyle karakter veri, üçüncüsü ise arkadaşlar mantıksal veriler. Şimdi hepsine sırayla bir bakalım. Arkadaşlar sayısal veri adından da anlaşılabileceği gibi hesaplama işlemlerinde kullandığımız ve kullanılmasında bir amacı olan veri türleridir. Bunlar tam sayılar, doğal sayılar, rasyonel sayılar, kareköklü sayılar, ardından aklınıza gelebileceğiniz ondalıklı sayılar, gerçel sayılar, hesaplama matematiksel işlemlerde kullanabileceğimiz her türlü veri tipi sayısal veridir arkadaşlar. Kısacası sayısal veri için söyleyeceğimiz bunlardır. Bakın burada sayısal tam sayı, tüm sayılar demiş, örnek vermiş. Bu tabloda da bir örnek var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Negatif sayılar da olabiliyor sayısal veri olarak. Bilginiz olsun. Şimdi alfanümerik, diğer ismiyle karakter veri arkadaşlar. En geniş kapsamlı veri türü budur. Bakın iki ismiyle de kullanılır. Alfanümerik veya karakter veri. Mümkün olduğunca arkadaşlar ben her ikisini de kullanmaya çalışacağım ki aklınıza daha iyi kalsın diye. Karakter verileri arkadaşlar birinci özelliği sayısal amaçlı kullanılamaz. Her veri türü zaten kendi seti içerisinde bir bütündür arkadaşlar. Bunlar neler, karakter verileri neler örnek verebiliriz? Bakın rakamlar olabilir. Ondan sonra özel karakterler, büyük harf, küçük harf, noktalama işaretleri arkadaşlar. Bunlar hepsi bunun için önemlidir. Alfanümerik ve karakter veri arkadaşlar en genel olarak kullanılan veri türlerindendir. Şöyle söyleyeyim ama bilgisayara giriş yapılan arkadaşlar karakter veriler bilgisayar onu kendi hafızasında sayısal verilere çevirerek işlem yapar. Biliyorsunuz bilgisayarın dili sayısal verilerdir arkadaşlar. Bu sayısal verileri yani karakter verileri sayısal veriye çevirmek için kullandığı alfabesi ise ASCII karakterleridir arkadaşlar. Diğer adıyla American Standard Code for Information Interchange.
Her bir karakter seti 256 karakterden oluştuğu için arkadaşlar ASCII karakterlerini ezberlemek mümkün değil. Dolayısıyla mesela atıyorum nasıl oluyor? Mesela A, büyük A harfinin sayısal karşılığı 1 gibi ya da ona denk gelen 0 gibi ya farklı arkadaşlar her karakterin bir sayısal karşılığı var. 1. Bunu bilmek önemli. ASCII karakterler arkadaşlar uluslararası geçerli bir dildir. Bilginiz olsun. Ardından bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar karakter veri olarak kullandığımız rakamlar hesaplama işlemlerinde kullanılmıyor. Zaten bunun örneklerini daha yapacağız arkadaşlar. Buradan daha da akılda kalıcı olur. Bir diğer değinmek istediğim önemli husus bu sayısal mantığa, sayısal veriye çevirme işlemi bilgisayar nasıl çalışıyor arkadaşlar? Bir ona bakalım. Hemen şöyle. Hemen açıyorum bir dakika. Dünyada genelde kullanılan alfabe arkadaşlar Latin harfleridir. Latin harflerinin her birinin bilgisayar dilinde yani ASCII karakteri olarak bir sayısal değeri vardır. Alfabeden A'dan başlayıp Z'ye doğru gittikçe arkadaşlar her bir karakterin sayısal veri değeri artış gösterir. Yani A'dan başlayıp B, C doğru gittikçe arkadaşlar şöyle yapalım. Z'ye doğru gittikçe bunların sayısal veri değerleri artar. Bu vereceğim rakamlar arkadaşlar örnektir çünkü bunların hepsinin sayısal veri karşılığını ezberlemek mümkün değil. Mesela A1 dedim diyorsak arkadaşlar B 2 oluyor. İşte C işte 2.1 bu şekilde Z'ye doğru artarak ilerliyor. Diyelim ki bakın bilgisayarın çalışma mantığını şu an daha iyi anlayacaksınız. Muz ve Kazım karakterlerini veri olarak girdik arkadaşlar. Birincisi bilgisayar bizim gibi yani insanlar gibi arkadaşlar bunları bir isim olarak algılamıyor. Bunları bir sayısal veri olarak düşünüyor. O yüzden mesela diyelim ki veri olarak girdik, küçükten büyüğe sıralasın diyelim. Ya da büyükten küçüğe sıralasın. O da biraz daha yanlış olur. Büyükten küçüğe sıralanmış hali. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? A'dan Z'ye doğru gittikçe her birinin sayısal ve her harfin sayısal veri değeri artıyordu. Şimdi ilk harfe bakıyorum. Bakın.
M ve K. Alfabede M, K'dan daha sonra geldiği için ASCII karakter olan sayısal veri değeri arkadaşlar daha büyüktür. Dolayısıyla bakın muz büyüktür elma deriz. Pardon, Kazım denir arkadaşlar. Bilgisayarın çalışma mantığı budur. Mesela bu bilgisayarda yaptığınız arkadaşlar alfabetik sıralama hep bu arka planda bu mantıkta çalışır. Mesela bir sınıf listesi oluşturdunuz. Diyorsunuz ki mesela bunu alfabetik sıraya göre sırala. Tamam, alfabetik sıraya göre sıralıyor ama arkadaşlar arka planda bilgisayar sizin gibi düşünmüyor. O saniyeden de az denebilecek nanosaniye, mikrosaniye gibi zaman arkadaşlar zaman tabirleriyle bunlar arkada işlem yaparak M ve ilk harfe bakıyor. M K'dan sayısal veri olarak daha büyük olduğu için arkadaşlar M muz Kazım'dan büyük oluyor. Başka bir örnek yapalım. Elma ve Elif diyelim arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken bunu büyükten küçüğe sıralaması. Bakın bunu nasıl olacak? Şimdi ilk iki harfine, karakterine bakıyorsunuz arkadaşlar. E ve L. Ben E ve L harfler, karakterler aynı olduğu için sayısal veriler de aynı olacaktır. Dolayısıyla bunlar arasında bir kıyaslama yapmam mümkün değil. Üçüncü karakterlere bakıyorum. Bakın M harfi var, I harfi var. M harfi I harfinden alfabeden daha sonra geldiği için sayısal değer olarak daha büyüktür. Yani bilişim mantığında bu elma büyüktür Elif'tir arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Mesela portakal ve Portekiz. Büyükten küçüğe nasıl sıralanır arkadaşlar? Bakın bakıyorsunuz burada ilk dört karakter aynı. Ardından arkadaşlar A ve E. Hangisi daha sonra gelir alfabeden? Tabii ki E harfi. Dolayısıyla Portekiz ve büyüktür portakal. Ya da diğer bir ifadeyle arkadaşlar. Mesela portakal ve Portekiz ifadesini bilgisayarda komut vererek sizler alfabetik olarak sırala derseniz arka plandaki çalıştığı mantık bu şekildedir. Yani az çok biraz kafanızda canlanmıştır diye düşünüyorum. Bir daha söylüyorum. Bilgisayarlara girilen veriler arkadaşlar sistem bir bizim gibi isim, sıfat, bir işte noktalama işareti gibiden ziyade bir sayısal veri olarak onu algılar ve ona göre işlem yapar. Hatta bilgi işlemsel düşünme de budur arkadaşlar. Hani diyoruz ya bilgisayar gibi düşünebilmek, kendinizi onun yerine koyup sorunlara onun gibi bakabilmek olayı budur arkadaşlar. O zaman diğer konudan devam edelim.
Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi rakamlar hesaplama işlemlerinde kullanılmadığı sürece, kullanılsa da bir amacı olmadığı sürece sayısal veri olamaz. Karakter veridir arkadaşlar. Bir kere zaten şuradan ayırt edebilirsiniz. Karakter verileri arkadaşlar çift tırnak içerisinde gösterilir. Buna ne örnek verebilirim? Mesela arkadaşlar TC kimlik no. Ondan sonra vergi kimlik no. Bunlar birer sayısal veri gibi gözükse de aslında bir sayısal veri değil. Bunlar birer karakter veridir. Çünkü arkadaşlar bunlar hesaplama işlemlerinde kullanılmıyor. Yani kullanılsa da bir faydası yok zaten. Düşünsenize ya siz diyor musunuz ya işte şu kimlik numaramdaki rakamları bir toplayayım da bakalım kaç edecek. Hadi topladınız, ne işinize yarayacak? Bir amacı yok. Yani amacı olmayan şeyler rakam dahi olsa arkadaşlar karakter veri kapsamındadır. Diğer adıyla alfa numerik veri. Bunu da unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir de şurada önemli olan bir nokta var. Bazı veriler birden fazla karakterden meydana gelir. Şimdi arkadaşlar A bir tane bir karakterdir ama Ali birden fazla karakterden meydana gelir. Veyahut da Ahmet birden fazla karakterden meydana gelir. Veyahut da Mehmet de bakın 6 karakterden meydana gelmiş. Birden fazla karakterin bir arada olduğu karakter türü arkadaşlar dizi karakteridir. Bunu unutmayın. Bir daha söylüyorum. Birden fazla karakterin bir arada olduğu karakter türü dizi karakteridir. Şunun altını çiziyorum arkadaşlar. Hatta bir tane örnek verelim, aklınızda kalsın. A bir karakter veridir. A bir karakter veridir arkadaşlar. Ali ise 3 tane karakterden meydana geldiği için bir dizi karakteridir. Veyahut da karakter dizisi olarak da söylendiği zamanlar da olabiliyor. Karşılaşabilirsiniz. Karakter dizisidir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şundan da bahsetmem lazım. Şimdi karakter, biz diyoruz ya mesela toplama işlemini düşündüğünüz zaman arkadaşlar sadece sayısal işlemlerde kullanılabilen bir şey gibi düşünebilirsiniz. Haklısınız. Çünkü size de bizlere de hep bu şekilde lanse edildi. Hep bu şekilde öğretildi. Ama arkadaşlar bilişim programlama olaylara biraz daha geniş açıyla bakmayı gerektirir. Şimdi bir şey sayıları toplamak dediğimizde, yani bir şeyi toplamak nedir arkadaşlar? Derlemek, düzenlemek, bir araya getirmek, işte toparlamak, hepsini bir arada tutmak.
Gibi gibi. Mesela siz 6 artı artı dediğiniz arkadaşlar iki tane 6'yı topladığınız zaman bu iki tane 6 yerine 12 yaptığınızda siz bunu aslında düzenli hale getirmiş oluyorsunuz. Tam matematiksel işlem oluyor. Tabii ki oluyor ama aynı zamanda arkadaşlar siz bunu düzenlemiş oluyorsunuz. Ya da günlük hayattan nasıl örnek verebilirim? Mesela arkadaşlar günlük giyecek kıyafetleriniz ayrıdır. Dışarıya çıkarken gezmelik kıyafetleriniz ayrıdır. Bunları birbirine karıştırırsanız allak bullak olur. Ama bunları alır ayrı bir yerde düzenli bir şekilde dolaplara koyarsanız arkadaşlar bunları derli toplu bir düzenli bir hale getirmiş olursunuz. Yani aslında toplama fonksiyonunun işi genel manayla bakıldığı zaman bir şeyi derlemek, toparlamak, düzenli hale getirmek. Bu yüzden karakter verilerde de toplama işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey dedik diyelim. 5 artı 5. Bakın bunu programlama, kodlama aşamasında tekrar göstereceğim. Şimdi bunlar bir sayısal veri değil. Bir karakter veri, bir karakter veri. Peki nasıl olacak bu arkadaşlar? Bu ikisini alıp düzenli hale nasıl getirir biliyor musunuz? Tek çift tırnak içerisinde 55 diyerek bunu düzenli hale getirir. Yani toplama işleminin karakter verilerde böyle bir özelliği vardır. Bir daha söyleyeyim. Bilişim, kodlama, programlama daha geniş perspektifle bakmayı gerektirir arkadaşlar. Bu da size düşünmeyi öğretir, düşünebilmeyi öğretir, pratik çözümler sunar. Bu ne demek istediklerimi ilerleyen derslerde çok daha iyi anlayacaksınız zaten. O zaman kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Mantıksal veriler de iki kelimelik ifadelerdir. Doğru yanlış, true false, evet hayır, var yok, geçti kaldı gibi ifadeler mantıksal verilerdir. Arkadaşlar mantıksal veriler sürecin ya orta kısmında ya da sonuç olarak yer alır. Yani başlangıç kısmında kesinlikle mantıksal veriler yoktur. Sürecin orta kısmında veya sonuç kısmında yer alır. Bunu özellikle algoritma ve akış şemalarında ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi verileri tanımlarken arkadaşlar bazı kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları tanımlamak, bunları bilmek programlama dilleri, programlamada veri tanımladığımızda da işimize yarayacağı için arkadaşlar bunları adımız soyadımız gibi bilmemiz gereken kurallardan bazıları. Şimdi bakalım hepsine.
Arkadaşlar, programlamada karşılaşacağınız veri türleri sayısal, karakter, dizi ya da mantıksaldır. Bunların dışında hiçbir veri türü yoktur. Bir kere bunu söyleyeyim. Bir. İkincisi, programcı programlama sürecinde verinin adını ve türünü belirtir. Evet, bir veri tanımlıyorsanız bunun adını ve türünü de belirteceksiniz arkadaşlar. Ama şu var, bilgisayar çalışmaya başladığında verinin adı ile türünü eşleştiriyor. Yani karakter isimle karakter veriyi, sayısal isimle sayısal veriyi eşleştiriyor arkadaşlar. Bir. Üçüncüsü ise veri türleri karışık kullanılamaz. Evet, sayısal olarak arkadaşlar her veri seti kendi içerisinde bir bütündür. Sayısal olarak tanımlanmış bir veri dizi olarak işleme koyulamaz ya da dizi olarak tanımlanmış bir veri sayısal olarak işleme konulamaz arkadaşlar. Zaten burada böyle bir şey olduğu zaman direkt zaten hata verir uygulama. Sizi düzeltmeniz, yani debugging yapmanız konusunda uyarır. Dördüncüsü demiş ki arkadaşlar her bir veri türü kendi içerisinde tanımlı veri setini kullanır. Yani karakter veri ise karakterleri kullanır. Sayısal veri ise sayısal verileri kullanır. Mantıksal veri ise mantıksal verileri kullanır arkadaşlar. Beşincisi, matematiksel işlemlerde kullanılacak tüm veriler sayısal olarak, diğerleri ise karakter veri olarak tanımlanır. Yani bir veri sayısal amaçlı kullanılıyorsa arkadaşlar o sayısal veridir. Hesaplama varsa sayısal veridir. Eğer değilse karakter veridir. Son maddemiz, programcı kendi tanımladıkları veri türlerinde oluşturabilirler. Evet, kendiniz de veriler tanımlayabilirsiniz. Ama ya sayısal ya karakter ya da mantıksal olması koşuluyla. Kullanıcı tanımlı olarak adlandırılan bu veri türleri bugünün tarihi, hedef, varılacak süre gibi hem de sayısal veriler içeren yapılardan oluşmalıdır demiş arkadaşlar. Biraz önce dediğim şey demiş zaten burada. Bakın burada bazı örnekler var. Veri demiş ürün satış bedeli arkadaşlar. 49.99 101,5 sayısal reel. Bir ürünün satış bedeli hesaplama işlemlerinde kullanılır demiş. Bakın açıklamasını yapmış. TC kimlik no. Kimlik bilginizi hesaplama amaçlı kullanmazsanız bunu söylemiştik arkadaşlar. Ağırlık. Kilo cinsinden tam sayı olabilir veya hesaplamalarda kullanılır. Şirket ismi bir karakter dizisidir. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar 3 karakterden meydana gelmiş. Tamamen karakterden oluşuyor. Mesela var yok kredi onayı mantıksal veri demiş arkadaşlar. İki kelimelik ifadeler. Posta kodu da karakter dizisidir çünkü sayısal amaçla kullanılmaz. Tarihler arkadaşlar hem karakter dizisi hem sayısal veri de olabiliyor. Oradaki bazen kullanım amaçlarına göre değişebilir. Mesela yaş da öyledir. Eğer ki yaş bilgisi arkadaşlar sadece bilgi amaçlı kullanılıyorsa o karakter veridir. Ama mesela matematikteki yaş problemlerindeki gibi sayısal veri olarak kullanılıyorsa arkadaşlar bu sayısal veridir. Buna dikkat etmek lazım. Bakın IBAN da bir karakter dizisidir.
Bu konuda bilginiz olsun. Burada bazı uygulamalarımız var. İsim demiş. İsim bir karakter veridir arkadaşlar. Cinsiyet de karakter veridir. Okul numarası arkadaşlar kimlik numarası gibi bir şey olduğu için okul numarası sayısal veri kapsamına girmiyor. Çünkü hesaplamada kullanılmıyor. Kullanılsa bile bir işe yaramıyor. Dolayısıyla karakter veri. Yaş dediğim gibi arkadaşlar kullanım amacına göre değişebilir. Karakter veya sayısal veri olabilir. Vergi numarası da bir karakter veridir. Çünkü bir iş yerinin kimlik numarası gibidir o. Bir ticarethanenin kimlik numarası gibidir. Geçti kaldıysa arkadaşlar bir mantıksal veridir. Bakın iki kelimelik ifadeler. Şimdi bilgisayar veriyi nasıl saklar demiş. Arkadaşlar bu konuda sadece şunu bilmeniz yeterli. Bilgisayarlar verileri ya geçici olarak saklar ya da kalıcı olarak saklar. Programlamada değişken tanımlama değil bir şey göreceğiz zaten. Burada da konular içerisinde de var. Arkadaşlar yaptığımız bir işlemi değişken tanımlayarak o değişken içerisinde depoladığımızda biz bunu kalıcı olarak saklıyoruz. Ama bir değişken tanımlamadan işleme koşarsak bunu geçici olarak saklamış oluyoruz. İşimiz bittiğinde o programda gidiyor. Ama değişken tanımlayarak yaptığımız zaman bunu kalıcı hale getirmiş oluyoruz. Bir diğer ifade sabit ve değişkenler. Şimdi arkadaşlar sabit ve değişken kavramları şöyle anlatalım. Şimdi bazı kullandığımız değerler sabittir, bazıları değişebilir. Bunu nasıl anlatmış arkadaşlar? Şöyle söyleyelim. Mesela bir pi değeri sabit bir değerdir. Çünkü pi'nin sayısal değeri 3,14. Veyahut da kök 3 bir sabit değerdir. Çünkü 1.7 gibi bir hesaplaması vardır. Ama değişken ise değişebilen verilerdir arkadaşlar. Şöyle düşünün. Şimdi sınıfta bir çöp kovası var. Arkadaşlar bu çöp kovası içerisine her türlü çöp atabiliyorsunuz. Bakın bu ne olabilir? Pet şişe olabilir. Ondan sonra bu Cheetos paketi olabilir. Ondan sonra meyve suyu kutusu olabilir. Ardından kalem çöpü olabilir. İşte defter kağıdı olabilir gibi gibi. Bakın kullanılan çöp çeşitleri farklılık gösteriyor. Yani değişken mantığı da budur aslında. Normal hayattan esinlenerek ortaya çıkarılmış bir şeydir. Bir kutu vardır. İçine giren veriler, içine giren argümanlar arkadaşlar değişebiliyor. Farklılaşabildiği için biz buna değişken diyoruz. Bu değişkenleri ve sabitleri programlama, kodlama aşamasında tanımlayarak kullanacağız. Ki zaten biraz sonra ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Şimdi bu değişkenler kullanılırken arkadaşlar değişkenler isimlendirilerek kullanılıyor. Ve isimlendirirken de bazı hususlara dikkat etmemiz lazım. Bakalım bunlar nelermiş. Hemen tekrar şöyle kalemimizi bir açalım.
Şöyle arkadaşlar. Birincisi, değişkene içerdiği değer ile tutarlı isimler verilmelidir. Şunu demek istiyor. Şimdi arkadaşlar ben mesela kodlamada sayısal veri kullanacağım ve kullanıcının sayı girişi yapmasını istiyorum. Ben kalkar bunu isim adlı bir değişkene atarsam ben sayısal bir veriyi karakter değişkeni içerisine atmış oluyorum. Ve bir tutarsızlık var. Ama bu kullanıcının gireceği sayısal veriyi ben bir sayı isimli bir değişkene atarsam işte burada tutarlılık oluyor. Ya da kullanıcının girdiği ismi soy ismi ad soyad diye tanımladığım bir değişkene atarsam arkadaşlar bu da tutarlı olmuş oluyor. Buradaki demek istediği bu. İkincisi, değişkenlere isim verilirken arkadaşlar boşluk kullanılmaz. Boşluk yerine alt karakter kullanabilirsiniz. Üçüncüsü, değişkenlere isim verirken bir karakter veriyle başlanır arkadaşlar. Bu önemlidir. Değişkenler kesinlikle sayısal veriyle başlamaz. Mesela 1 Nisan gibi bir değişken ismi tanımlayamazsınız arkadaşlar. Değişkenler karakter veriyle başlamak zorunda. 2 kere 2 4. Matematiksel semboller kullanılmaz arkadaşlar. Artı, eksi, çarpı, bölü gibi değişken ismi tanımlarken matematiksel semboller kullanılmaz. Bakın burada doğru tanımlanmış veri ve yanlış tanımlanmış değişken ismi var. Bir kere bakın bir boşluk sayı demiş. Burada doğrusunu yapmış. Burada neler yanlış? Bir kere sayısal veriyle başlamaz arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi boşluk kullanılmaz. Üçüncüsü Türkçe karakter yer almaz. Dolayısıyla burada yanlış. Doğruya bakalım. Bakın karakter veriyle başlamış. Sayı rakamı sonradan kullanmış. Sayısal veri başlangıçta kullanılmaz arkadaşlar. Yani sayısal veriyle başlamıyor hiçbir değişken ismi ama değişken içerisinde kullanılabiliyor. Peki şuna bakalım. Okul boşluk no demiş. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyelim. Biz Türkçe'de cümle yazarken ilk kelimenin ilk harfi nasıl büyük başlıyorsa burada ise tam tersi. Değişken ismi tanımlarken ilk harf her zaman küçüktür arkadaşlar. Ondan sonra gelecek olan ikinci, üçüncü, dördüncü ve diğer kelimelerin ilk harfi her zaman büyük başlar. Buradaki O'nun küçük olması gerekiyor. İkincisi boşluk kullanmamalı. Üçüncüsü arkadaşlar özel karakterler, noktalama işaretleri, değişken isimlerinde kullanılmaz. Bakın okul no doğrusu budur. Ardından soru işareti demiş. Bakın büyük başlamış, S'nin küçük olması lazım ve özel karakter kullanmaması lazım. Doğrusu da budur arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var.
Bunlara bakalım nelermiş. Arkadaşlar, bazı platformlar desteklemediği için Türkçe karakter kullanımı tavsiye edilmez. Evet, Türkçe karakter pek kullanılması tavsiye edilmiyor çünkü platformların geneli desteklemiyor. İkincisi, programlama dillerinde kullanılan komut isimleri değişken isim olarak kullanılmaz. Mesela arkadaşlar, programlama dillerinde en çok kullanacağımız komut isimlerinden bazıları if, for, while, else, do, integer ve benzeri gibi. Bunlar kesinlikle karakter veri ismi olarak, değişken ismi olarak kullanılamaz arkadaşlar. Bir üçüncüsü ise değişken isimlendirmelerinde boşluk karakteri yerine alt çizgi karakteri kullanıyoruz. Ve biraz önce söylediğimiz şeyin arkadaşlar, bakın burada aynısını söylemiş. Değişken isimlendirmede genellikle küçük harfle başlanır ve ikinci bir kelime yazılacaksa ilk kelimenin hemen ardından büyük harfle devam edilir. Buna ne deniyormuş arkadaşlar? Camel karakter. Bakın bir daha söyleyeyim. Değişken ismi tanımlarken ilk kelimenin ilk harfi her zaman küçük harfle başlar. Bu Türkçe mantığa ters olarak terstir, yani o şekilde gelsin aklınıza. İkinci, üçüncü ve sonraki kelimelerin ilk harfi her zaman büyük olur. Bunun adı da camel karakterdir arkadaşlar. Bu da böyle aklınızda kalsın. Bir diğeri ise özel karakterler değişken isimlerinde kullanılamıyor. Bakın burada zaten söylemiştik. Bir sonraki derste arkadaşlar fonksiyonlar konusunu görelim. Fonksiyonlar da geniş ve önemli bir konu. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.